Herkese merhaba arkadaşlar, ben Cemkan. Bugün sizlerle birlikte Chess nokta com'da yüksek seviyede maç yapmaya çalışacağım. üç artı sıfır ve elimden geldiği kadar anlatmaya çalışacağım. Rakibimiz iki bin yedi yüz elli puanlı bir Alman. Caro-Kann açılışı oynadı. At F altı oynuyor. Burada ana varyant at F altı yemek ama atı ben G üçe kaçmayı tercih ettim. Birazcık daha rakibimizi açılıştan çıkartalım diye. Şimdi rakibin bu fili burada kalmış bulundu. Bakalım neler yapacağız. B beş. Rakip bu arada inanılmaz tuhaf oynuyor. Vezir E iki. Fikrim basit. Belki fili çıkacağım. Belki e, çıkmayacağım diyebilirim. Şimdi böyle oynayalım. Açmazı aldık atı. E, kalemizi de getirelim. Vezir C yedi oynadı rakip. Neler yapabiliriz? Bu kaleyi de getirelim. Şimdi bu piyon zayıf. Evet. Şimdi rakip C beş oynamak istiyor. Gördüğünüz gibi. At E beş gidelim arkadaşlar. Şimdi C beş oynarsa oynayabilir hala. Ee, evet oynadı. Şimdi fille vurup buralardan bir şeyler deneyebiliriz. Ya da vurup vuralım bunu bir tur. Atlayacaktır. Aksi takdirde yiyeceğim. Aynen. Tamam. Şimdi mat denemeye çalışabiliriz. Ya da bunu yiyebiliriz. Atlayacak. File E dört de oynayabiliriz. Çok fazla seçenek var burada gerçekten. Evet, süreye de dikkat etmek lazım bir yandan. Vezir G dört oynayıp flash altı kovalayabiliriz bence. Tamam, Vezir G dört gidelim. Flash altı oynamak istiyorum şimdi. Flash altı oynayıp rakibin e, mat etmek istiyoruz rakibi. Rakip G altı oynamak durumunda kalırsa kalesini yiyeceğim. F beş oynadı. Bu F beş hamlesini oynatmak istiyordum. Zayıflatıyor çünkü E altıyı. Ee, burada H üçe mi gitsek yoksa H dörde mi? Onun kararsızlığı içerisindeyim. H dört daha doğal duruyor. Şu kale A sekiz burada yesek bunu, bunu yesek. Bakın çok aklıma enteresan bir taktik geldi. Kale A sekiz oynayıp piyonu korursa at çarpı F beş alıp aldığımda, yani daha doğrusu aldım diyelim. Piyonla yedi, yedim. Yiyince fil F beş ama at F sekiz oynayabiliyor. O zaman belki D beş bırakabiliriz. Bakın bir tane kale A sekiz gelirse aynı. D beş bırakırsam oluyor. Fil F beş yiyip sonra buraları alacağız. Gerçi alabiliyor muyum ondan da emin değilim ama hadi bakalım. Rakip ilk defa düşünüyor. Kale A sekiz gelsem gelmesem bir dakika. Bir daha hesaplayalım. D beş bıraktık. yedi. At F beş aldım. E ile aldı. Yedim kalesini yedi. Fil F beş. Ver diyorum H yedi derken C dört geldi. Hiç bunlara girmedi.
Güzel hamle yaptı. Şimdi feda, feda etmenin bir mantığı yok. Geri geldim o yüzden hemen. Evet, iyi oynadı rakip. Kötü kaldık bir anda. B üç oynayalım. Şuraları birazcık açmaya çalışıyorum. Fil D beş oynayacak büyük ihtimalle. Ne kadar açarsam o kadar kâr benim için. Ee, bunu yiyip D beş sürebiliriz. Bunu yiyip D beş sürelim. Çünkü fille yiyemiyor. Derken ooo bunu uyuduk. Taş beş kapatmak durumunda kaldım. Flash ikiye yiyeceğiz mecbur. E, boşta bu. Bunu yiyelim. Hazır G beş. File yedi oynaya oynarsa boşta. Buraya saldırıyor. Aa, kale iki ile korudum. Alabilir. Atıyordum. Rakip bu arada çok tuhaf oynuyor. H dört. Peki tamam, terk ediyorum. Yani başlarda çok saçma oynayıp sonra inanılmaz outplay etti bizi. Ünvanı da yok. Kim olduğu falan da belli değil. Evet, burada başlıyor şimdi. Birinci hamle, birinci hamle, birinci hamle. Alt F altı bire gelecek birazdan, daha demin bire gelmişti. Birinci hamle, birinci hamle, birinci hamle, birinci hamle, birinci hamle, birinci hamle, birinci hamle. Okey, atıyorduk. Yani birinci hamle, birinci hamle, birinci hamle, birinci hamle, birinci hamle.
İnanılmaz. Abi şurada yüksek seviyede <laughs> video çekmeye çalışıyorum. Sizler için arkadaşlar ve gelen duruma bakar mısınız? Şimdi siz olsanız ne yaparsınız? Normalde hani böyle videolar koymak istemiyorum ama yani bu kadar da olmaz bence. Ne diyorsunuz? Lütfen arkadaşlar yorumlara yazın. Eğer video hoşunuza gittiyse de lütfen beğenmeyi unutmayın. Yani siz ne düşünüyorsunuz? Sizce rakip hile kullandı mı? Bence kesinlikle kullandı. Yani buraları birazcık kafadan oynadığını düşünüyorum. Çünkü burada kimse B beş sürmez arkadaşlar. Bu tamamen troll bir hesap yani, belli oluyor. Bu adamı niye banlamamışlar bu ana kadar? Bu da çok enteresan. Olof yazıyor. Ee, Kiril alfabesi anlamında. iki bin on dokuzda kaydolmuş. Çok enteresan. Daha önceki maçlarında mesela Rapid'de dokuz yüz. Acayip, yok yok bunda yani inanılmaz. Böyle bir saçmalık <laughs> ben görmedim hayatımda. Rapid puanı dokuz yüz adamın. Böyle bir şey olabilir mi? Bu hesap nasıl? Adam yani B beş troll yani çok böyle yeni başlamış bir hamle. Satranç yeni başlayanın bir hamlesi ve evet altı. Yani bakın şimdi arkadaşlar, hazır mısınız? At B D yedi ile başlıyor. Birinci hamle. Vezir C yedi birinci hamle. A altı en iyi hamlelerden bir tanesi, daha demin vardı. At E beş. C beş birinci hamle. At D yedi birinci hamle. F beş birinci hamle. C dört birinci hamle. Kale E sekiz e, birinci hamle. At F altı daha demin bakmıştık yine. İkinci hamle gözüküyor şu an ama daha demin bire gelmişti. Yani birinci hamle. B C dört, B C dört zaten birinci hamle. Kale F altı. Yani burada benim aklıma açıkçası mesela fil D beş gibi bir hamle gelmişti burayı tıkamak açısından. Yani bu çok daha insancıl bir hamleydi bence. Evet. Birinci hamle. <laughs> Birinci hamle. E beşte birinci hamle. Hayır, şeyi nereden gördün sen yani? Buradan bu piyonu bırakırken vezir F beş, kale F sekiz, sonra ben vezirle G dörde ya da G beşe gittiğimde vezir F yedi oynayıp F ikiye artı H beşi çifte atağı bu adam iki saniyede gördü bunların hepsini. Çok enteresan değil mi? Birinci hamle, birinci hamle ve birinci hamle, evet. Peki, sağlık olsun diyorum.
Ee, bakalım ne olacak. Ben bunu tabii ki rapor edeceğim. Hatta sizin gözünüz önünüze rapor edeyim. Bloklayalım ya da ilk reportlayıp bloklayalım. Aynen. Ee, fair play cheating diyelim. Blok diyelim ve reportumuzu yolladık. Bakalım ne olacak. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Arkadaşlar böyle bir video çekmek istemezdim ama ben de bilgisayara karşı oynayınca ne oluyor görmüş oldunuz. Yorumlarınızı e, bekliyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.